Değerli arkadaşlar, neredeyiz bugün? La Junqueira'dayız. Burada ucuz diyorlar. Bakalım fiyatlarına. 10 kilo. Tekila. 92 euro. Tekila'nın dünyası. Bunlar fiyatlar. Bu konyak. Bu da konyak. Martel. Şampanyalar. Bu güzel şampanyalardan bahsediyoruz ya. Dom Perignon dedikleri bu. Bak, bu var. Bir de bu var. Bu var. Manifest var. Görüyor musun? <laughs> Burası dünyası yani. Burası dünyası. Ne yapalım? Arabamızı şuraya bırakalım. Engel olmasın. Buraya Fransızlar gelir. Sınır ya. İspanya. Gelirler. Buradan alışverişlerini yaparlar. Haftalık, aylık, senelik, yıllık. William Pell. 3 çarpı 2 litre. 63 euro. Chivas'ın böyle küçük şişeleri var. 12 yıllık 134 euro 70 sent. Burada bir tane Chivas var. O 6 çarpı 6 şişesi 1 litrelik 6 şişesi 161 euro. Bu da 6 şişesi viskinin Jack Daniels'ın 7 numara 141 euro. Yani tanesi 23.50'ye geliyor. Burada tanesi Chivas'ın 26.99'u geliyor. Litrelikten bahsediyoruz arkadaşlar. Burada da 4,5 litre bu. 137, 134.70. 134.70. Burada bir sürü alkolümüz var. Alkolümüz var. Biz sadece kendi bildiklerimizi tanıtabiliyoruz. Konyak.
27,5 konyak. Şimdi viskilere gelelim. Litrelik. Jack Daniels 23.50. 23.50, 23.50, 23.50, 23.50. Jim Beam Bourbon. Litrelikten bahsediyoruz. 12.49, 12,5 lira. Burada ballıları falan filan var. Ondan sonra burada 22,5 liraya 70'lik Chivas. Bu Johnnie Walker dediğimiz 14.99 litrelik bu arkadaşlar. Bu da 70 litreli 13.40. Farka bakın. Aynı yıl fakat 70'lik 13.40, 1 litrelik 14.99, 15. Şimdi burada Johnnie Walker dediğimizde o Johnnie Walker hani ucuz Johnnie Walker diyorsunuz ya. Yani 50 euroya da var Johnnie Walker. 15 euroya da var. Burada çok fark oynayan sanırım yılları var. Grant. Grant'a gelelim. Litrelik 1,5 litre Grant kaç para yapıyor? 1,5 litre GB 25 euro. 1,5 litre 25 euro. Grant 11.95. Şu yalnız etiketini göremedim. Grant'ın 1,5 litreliği kaç para yapıyor? 1,5 litreliği göremedim. Şimdi Ballantine var. 10 yıllık 23 euro. Bu da 1 litre. GB'ler dedik 15-25 1 litreli. Burada GB var yalnız arkadaşlar, dikkatinizi çekeyim, 15 yıllık 25-70. Yani dediğim gibi az önce de söyledim. Yıl önemli. Yıl önemli. Burada ucuz viskiler var. 16 1 litreli 10 lira. Burada 1,5 litreli 16. Öyle devam ediyor. Burada çok görüyorum bunu içenleri. Hunting Scotch viski 16,5. 16,5 şu. Sir Edwards. Bu da 16.90, 17 euro. Ne kadar? 1,5 litreli.
Bir de bunun 2 litreliği de var. Bu çok güzel bir şey. Bunu içtiğim var. Bu Roses Bourbon. Gül tadı var. Çok güzel kokuyor. Şu Sir Edward 1 litrelik 9.89. 9.89. 1 litrelik.
3-4 ляля Пушкина.
Güzel. Oh, izvinit. Viski var. Şurada gene Jack Daniels. Gene Jack Daniels. 1 litrelik 23.50. 1 litrelik dikkatinizi çekiyorum. 1 litre. Arkadaşlar. Aa, Kaptan Morgan. Hoş geldin dünyamıza. Kaptan Morgan 70'li 14 15. Burada var. Kaptan Morgan 17 85 13 60. Kaptan Morgan 24 80 1,5 litre. 1,5 litre. Don Papa var. Rum. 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 Var. Diplomaticos. Bu da rum. 34 euro. Burada böyle devam eder. Efendim. Değişik değişik likörler var. Fransız likörleri var. Bu da rom. Bu da rom. 20 euroya. Rom severler. Rom severler. Şimdi gelelim büyük mega şişelere gelelim arkadaşlar. Bu Balantay 71 euro 25 kuruş. 4,5 kilo. 4,5 kilo Balantay. Bu Red Label Jack Johnnie Walker 80 euro. Ne kadar? Gramajı kilosu. Neredesin be baba? Oy kuzucuğa bak. Ay, bu da işte 3 litre, 3 litreymiş, 3 litre. Şişenin dibine yazıyor 3 litre. Şurada dibinde yazıyor 3 litre. 3 litre ha. Dibinde 3 litre abi bu. Chivas.
134, 134,5 euro. 134,5 euro, 135 euro. Burada gene bir tane Famos var. Scotch whisky. Çok güzel, lezzetli. Viski de içimi de çok güzel. Rahat 76,5. Bu da Jack Daniels. 99-95. Grant var 1,5 litreye. 17,70'miş arkadaşlar. Az önce baktık, fiyatını göremedik ama. Şurada var Clan Abel 20 euro 2,5 litreli. Sir Edwards var burada 23,99. Ballantine var 25-26 euro. 1,5 litrelik bunlar. Bu 1,5 litrelik. Sir Edwards 2 litrelik. 2,5 litrelik pardon. Bu 2,5 litrelik. King Abel var 21,75 2,5 litre. Grant var 1,5 litre 17,70. Devam ediyoruz. Williams Lawson 22 23 euro. 23 euro, o da 2 litre. Bu 2 litre. Bunlar böyle demiştik. Bunları bakmıştık. Kaptan Morgan var 67,5 liraya 3 litre. Prado var 21-22 euroya. Bu yalnız ne? Bu Prado nedir ya? Marsilya, Fransız malı. Böyle bir tutacağı da var şişenin. Böyle Prado var. Şimdi vodkalara gelelim abi. Vodkalarda 3 litre Grey Goose var. Vodka 180 45. Bu da 6 litrelik vodka 470 euro 60 cent. Burada var Belvedere var. Vodka 476 75 cent. Smirnoff var. 3 litrelik 46 35. Burada şu maymuncuktan var. 70 euro. O da 3 litreymiş. Bir de Campari var. 104 euroya 3 litre. 3 litre baba. Bunlar böyle. Yani bu kısaca. Daha devam ediyor ama burada isterseniz şöyle bir de en pahalı içeceklerden bahsedelim şurada. Burasının en pahalı içecekleri. Hiç duymadığımız, hiç görmediğimiz.
Burada Sapa var. XO 121 euro. Böyle bir takım içkiler hani hiç görmediğimiz, duymadığımız. En azından ben duymadım, görmedim. Şöyle geçelim. Dewar's var. Viski 51 euro. 52 euro. Dewar's. Skyly var. Bunlar hepsi bak. Bunlar hep viski bunlar. İskoç. Viskileri. Highland Park var. 18 yıllık 181 euro. 70'li 181 euro arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. 70'li. Glenmorangie var. 50 euroya. 1 litreli 50.55. Burada Masellan mı? Maseyan mı? Ne var? İskoçça nasıl okunuyorsa. 70'li 377 euro. Değerli arkadaşlar 377 euro. Chivas'ın gördüğünüz 18 yıllığı var. Gördüğünüz yoksa 52 euro. Royal Salute var. Royal Salute 132 euro. Burada var. Temptation var. Viski 46 euro. Demir şeyi var burada. Ha, Johnnie Walker Whiskey 140, 114 euro. 114 euro 1 litreli. Jack Daniels. 1 litreli. Ama kaç yıllık? Kaç yıllık? Bunu söylememiş arkadaş. Burada Jack Daniels'ın böyle bir de keman kutusunda var. Keman kutusunda. Güzel yapmışlar. Bir de Dumble var. Sweet Blended Scotch Whiskey 43 euro. 44 euro. Güzelmiş. Böyle şişeler var. Böyle tüfek şeklinde var. Değişik değişik. Yamazaki var. Yamazaki. Japon viskisi arkadaşlar. 124 euro. Kabuki var. 110 euro. Bir tane de The Sun Inn var. Yine Japon viskisi 39.70. Burada Kayoko Hatozaki viski 34 euro. 35 euro. Burada Togoshi Single Malt var. 68 euro. Bunlar hep Japon. Japon işi viski de varmış bak, gördünüz mü? Burada bak bunlar da varmış. Bunlar da duymadığımız 16 yıllık Lagavulin 94, 95 böyle devam ediyor arkadaşlar. Görmediğimiz, duymadığımız, benim duymadığım, görmediğim.
Gördünüz mü? He, viski. Bunlar Japon işi. Bak iki tane viski almak zorundasın iki kişiye de. 45 euro. Görüyor musunuz? Muhteşem. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Buradan beğeni atabilirsiniz isterseniz tabii ki. Çok ısrar etmiyorum zaten. Burada da en sevdiğimiz bira İspanya'da çalışanlar için San Miguel. Buradan tabii buradan kapıyoruz böyle bir tane. Bir tane kapıyoruz buradan böyle. Aşağısı kurtarmıyor baba. Buradan kapıyoruz. Bir tane kapıyoruz. Hoppala. Böyle onların burada bolerolar var. Bolerolar. Bunlar içilmiyor büyük ihtimalle. İçiliyor ya. İçiliyormuş. 9.25. Bunlardan var. Böyle var. Gitarlar var. Hediyelik bunlar yani. Oley. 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 Atın üstünde. Ya işte burası böyle bir yer değerli arkadaşlar. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Ciao.